Herkese merhaba. Laplace dönüşümleriyle ilgili konu anlatımlı video serilerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde, bu videomuzda Laplace ters dönüşüm kurallarından bahsedeceğiz. Ancak Laplace ters dönüşüm kurallarını anlayabilmek için bundan önce çekmiş olduğumuz Laplace temel dönüşüm kurallarını biliyor olmak gerekiyor. Dolayısıyla eğer o videoyu izlemediyseniz, yani Laplace temel dönüşüm kurallarını bilmiyorsanız bu videoyu izlemenizin size bir faydası olmayacaktır. Öncelikle o videoyu, yani temel dönüşüm kurallarını bilmeniz için o videoyu izlemeniz gerekiyor. Bu açıklamadan sonra şimdi Laplace ters dönüşüm kurallarına geçecek olursak eğer, şimdi Laplace temel, daha doğrusu Laplace dönüşümü ne yapıyordu? T reel sayısına bağlı bir ft fonksiyonunu S karmaşık sayısına bağlı bir fs fonksiyonuna dönüştürüyordu ve bu dönüşüm de şu integral sayesinde oluyordu. Yani integral sıfırdan sonsuza ft e üzeri eksi st dt. Bu integral ft fonksiyonunu fs fonksiyonuna dönüştürüyordu. Nasıl fonksiyonlarda ters fonksiyon var? Dolayısıyla Laplace dönüşümünün de ters Laplace dönüşümü mevcut. Bu ters Laplace dönüşümü de bu sefer de S karmaşık sayısına bağlı fs fonksiyonunu T reel sayısına bağlı ft fonksiyonuna dönüştürüyor. Ve Laplace eksi 1 olarak şu şekilde bir gösterimi var. Bu da tabii bir integral dönüşümü ile yapılıyor. Bu integral dönüşümü çok daha karışık bir integral. Bazı sabit katsayılar var. Mesela 1 bölü 2 pi i gibi. Ve limit t sonsuza giderken integral gamma eksi it'den gamma artı it'ye fs e üzeri st ds. Buradaki gamma da karmaşık sayının reel kısmını gösteriyor. Bu yapıya çok fazla takılmayalım. Karmaşık bir yapısı var. Ve birçok yerde de zaten kullanmayacağız. Bu sadece bilgi amaçlı buraya koydum. Şimdi temel dönüşüm, tabii bu videoda ters dönüşüm kurallarına bakarken bir yandan da temel dönüşüm kurallarını da hatırlıyor olacağız. Şimdi ft eşittir a gibi bir sabit bir fonksiyon olsun. Dolayısıyla bunun Laplace dönüşümü neydi? A bölü S idi. Dolayısıyla A bölü S'nin de ters Laplace dönüşümü A'ya eşit olacaktır.
Şimdi yine ft eşittir t, yani birim fonksiyonun Laplace dönüşümü 1 bölü s kareydi. Dolayısıyla 1 bölü s karenin ters Laplace dönüşümü de t eşit olacaktır. Yani normal Laplace dönüşümünün tam ters işlemi. Laplace dönüşümlerinde ft eşittir t üzeri n, yani polinom şeklindeki bir ifadenin Laplace dönüşümünü nasıl yapıyorduk? N faktöriyel bölü s üzeri n artı 1 eşitti. Yani t üzeri n'nin Laplace dönüşümü n faktöriyel bölü s üzeri n artı 1'di. Dolayısıyla n faktöriyel bölü s üzeri n artı 1'in ters Laplace dönüşümü de t üzeri n'ye eşit olacaktır. Sinüs at'nin Laplace dönüşümü a bölü a kare artı s kareydi. Dolayısıyla a bölü a kare artı s karenin ters Laplace dönüşümü de sinüs at eşit olacaktır. Kosinüs at'nin Laplace dönüşümü s bölü a kare artı s kareydi. Dolayısıyla s bölü a kare artı s karenin ters Laplace dönüşümü de kosinüs at eşit olacaktır. E üzeri at'nin Laplace dönüşümü 1 bölü s eksi a'ydı. Dolayısıyla 1 bölü s eksi a'nın da ters Laplace dönüşümü e üzeri at'yi verecektir. Şimdi bunlar tek tek yalnız başına olduğu zaman kurallar bu şekilde. Ft fonksiyonu yalnız başına olduğu zaman, yani a'dan, t'den, t üzeri n'den bunların kurallarını verdik. Şimdi e üzeri at ile birlikte geldiği zaman nasıl oluyordu? Yani b çarpı e üzeri at. Şimdi b çarpı e üzeri at fonksiyonu ft ise bunun Laplace dönüşümü. Şimdi b sabit fonksiyon. Dolayısıyla bunun Laplace dönüşümü b bölü s idi. Fakat e üzeri at ile çarpıldığı zaman, yani e üzeri at ile çarpılması durumunda bu b bölü s, s gördüğümüz yere s eksi a yazıyorduk. Yani b bölü s eksi a. B bölü s eksi a'nın bu durumda ters Laplace'ı da b çarpı e üzeri at olacaktır. Şimdi ft eşittir t'nin Laplace dönüşümü 1 bölü s kareydi. Dolayısıyla e üzeri at ile çarpıldığı zaman 1 bölü s kare yerine s gördüğümüz yere s eksi a'nın karesi yazıyoruz. Dolayısıyla 1 bölü s eksi a'nın karesinin ters Laplace dönüşümü de t çarpı e üzeri at eşit olacaktır. Polinom şeklindeki, yani t üzerinin Laplace dönüşümü n faktöriyel bölü s üzeri n artı 1'di. Dolayısıyla e üzeri at ile çarpıldığı zaman s üzeri n artı 1 yerine, yani s gördüğümüz yere s eksi a yazıyoruz. Dolayısıyla s eksi a'nın n artı 1. kuvveti oluyor.
Sinüs BT'nin Laplace dönüşümü B bölü B kare artı S kareydi. Dolayısıyla E üzeri AT ile çarpıldığı zaman S gördüğümüz yere S eksi A yazıyoruz. Dolayısıyla B bölü B kare artı S eksi A'nın karesi. Dolayısıyla bu ifadenin de ters Laplace'ı sinüs BT çarpı E üzeri AT olacaktır. Kosinüs BT'nin Laplace dönüşümü S bölü şurada bir hatamız var. Şurası A yazmışız. Burası B olacak. Dolayısıyla kosinüs BT'nin Laplace dönüşümü S bölü B kare artı S kareydi. Dolayısıyla E üzeri AT ile çarpıldığı zaman S gördüğümüz yere S eksi A yazıyoruz. Yani S eksi A bölü B kare artı S eksi A'nın karesi olacaktır. Dolayısıyla şu ifadenin ters Laplace'ı da kosinüs BT çarpı E üzeri AT. Tabii şuradaki şu A B olacak arkadaşlar. Burada bir yazım hatası olmuş. Şimdi bazı örnekler yapalım. 2 bölü 3 S karenin ters Laplace'ı nedir? Yani ft nedir? Şimdi 1 bölü S karenin ters Laplace dönüşümü t'yi veriyordu. Çünkü neden? T'nin Laplace dönüşümü 1 bölü S kareydi. Dolayısıyla 1 bölü S karenin de ters Laplace'ı t olacaktır. Dolayısıyla şimdi bunu 2 bölü 3 ile çarptığımız zaman, bakın 2 bölü 3 ile çarptığımız zaman dolayısıyla 2 bölü 3 t olacaktır. Bir başka sorumuz eksi 1 bölü s artı eksi 1 bölü s eksi 4'ün ters Laplace'ı neye eşittir? Şimdi eksi 1 bölü s. Eksi 1 bölü s t'nin 1'in Laplace dönüşümü 1 bölü s'ti. Dolayısıyla eksi 1 bölü s ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Burada ise eksi 1 bölü s eksi 4. Yani s gördüğümüz yere s eksi 4 gelmiş. Demek ki çarpım halinde e üzeri at var. Oradaki a da 4. Dolayısıyla e üzeri 4t var. Eksi 1 bölü s de şeyden gelecek. Eksi 1'den gelecek. Dolayısıyla bu aslında eksi 1 çarpı e üzeri 4t. Yani dolayısıyla şu ifadenin ters Laplace dönüşümü eksi 1, eksi 4, eksi e üzeri 4t olacaktır. 1 bölü s artı 1 bölü s kare artı 1 bölü s küp. Bu ifadenin ters Laplace dönüşümü ise şimdi 1 bölü s 1'in Laplace dönüşümüne eşittir. Dolayısıyla 1. 1 bölü s kare t'nin Laplace dönüşümüne eşit. Dolayısıyla t. 1 bölü s küp ise t karenin Laplace dönüşümüne eşit. Fakat orada yukarıda 2 faktöriyel oluyordu. Burada 2 faktöriyel olmadığı için 1 bölü 2 ile çarpmamız gerekiyor. Yani 1 bölü 2 çarpı t kare.
Daha doğrusu 1 bölü 2 çarpı t karenin Laplace dönüşümü ne olur? T karenin Laplace dönüşümü 2 faktöriyel bölü s üzeri n artı 1, yani s küp. 2 çarpı s küp. 1 bölü 2 ile 2 gitti. Dolayısıyla 1 bölü s küp kalıyor. 1 bölü 2s kare eksi 4s artı 10 eksi 1 bölü s üzeri 5. Bu ifadenin ters Laplace dönüşümü nedir? Şimdi ifadeyi bildiğimiz, kuralını bildiğimiz yapılara dönüştürmemiz gerekiyor. Yani o formlara dönüştürmemiz gerekiyor. Şu anda buna ilk baktığımız zaman şu, evet bizim bildiğimiz bir forma benziyor. Fakat şu kısım biraz düzenleme gerektiriyor. Şöyle ki mesela 1 bölü 2s kare eksi 4s artı 10. Şimdi bunu iki parantezine aldığımız zaman ne olur? S kare eksi 2s artı 5. S kare eksi 2s artı 5. Buradan bir tam kare yapılabiliyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla iki parantezini aldığımız zaman şurayı s eksi 1'in karesi yazarsak buradan s kare eksi 2s artı 1 gelecek. Burada da 4 var. Dolayısıyla bu aslında s kare eksi 2s artı 5. 2 ile çarptığımız zaman şu ifade oluyor. Yani bu ifadeyle şu ifade birbirine eşit. Niye böyle yaptık? Çünkü bu şekilde yaptığımız zaman bakın şu anda bildiğimiz bir forma benziyor çünkü. Nedir bu? Sinüs. Şurası şey olduğu için 4 olduğu için sinüs 2t. Bir de aynı zamanda bakın burada s eksi 1 gelmiş. Yani bu e üzeri at ile, yani e üzeri at ile çarpılmış hali ve orada a da eşittir 1. Yani özetle 1 bölü 2, 1 bölü 2 şuradaki 1 bölü 2, 1 bölü 2. Sinüste yukarıda a olması gerekiyordu. Burada daha doğrusu b olması gerekiyordu. Burada b eşittir 2. Burası b kare. B kare 4 ise b 2'dir. Dolayısıyla yukarıda 2 olması gerekiyordu. 2 olmadığı için tekrar 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Çarpı sinüs 2t e üzeri t. Bakın sinüs 2t'nin Laplace dönüşümünü düşünelim. Sinüs 2t, daha doğrusu sinüs 2t e üzeri t'nin Laplace dönüşümünü düşünelim. Neydi? 2 bölü 2'nin karesi artı s kare. 2 bölü 2'nin karesi artı s kare. Şimdi 2 bölü e üzeri t ile çarpılıyor. Dolayısıyla s gördüğümüz yere de s eksi 1 yazmamız lazım. Dolayısıyla 2 bölü s eksi 1'in karesi artı 2'nin karesi. Şimdi şurası ise 1 bölü s üzeri 5. Bu da polinom şeklinde t üzeri 4'ten gelecektir. T üzeri 4'ün Laplace dönüşümü 4 faktöriyel bölü s üzeri 5'tir. Burada 4 faktöriyel yok. Dolayısıyla 4 faktöriyel 24 olduğu için 1 bölü 24 ile çarpmamız gerekiyor.
S artı 2 bölü 4 artı S artı 1'in karesi. Şimdi bunu da yine bildiğimiz bir yapıya, kuralını bildiğimiz bir forma dönüştürmemiz gerekiyor. Şöyle ki, bakın burada S artı 2 var, burada S artı 1 var. Dolayısıyla ben bunu S artı 1 artı 1 şeklinde, paydalar aynı, bu şekilde yazabilirim, ayırabilirim. Bu şekilde ayırdığımız zaman bakın şurada bildiğimiz kosinüs yapısı var. Kosinüsün Laplace dönüşümüne benziyor. Burada kosinüs BT'de B2'ye eşit. Ama bir yandan da S artı 1 gelmiş. Yani S yerine S artı 1 koyulmuş. Demek ki E üzeri AT var. Oradaki A da eksi 1'e eşit. Dolayısıyla bunun ifadesi kosinüs ters dönüşümü, Laplace ters dönüşümü kosinüs 2t çarpı E üzeri eksi t olacaktır. Şimdi şu yapıya bakacak olursak eğer, bakın burada da sinüs var. B2 ama yine S artı 1 gelmiş. Dolayısıyla burada da yine E üzeri eksi t var. 1 bölü 2 çarpı sinüs 2t çarpı E üzeri eksi t. Niye 1 bölü 2 ile çarpıyoruz? Çünkü sinüs 2t'nin Laplace dönüşümünde yukarıda payda 2 olması gerekiyor. Burada 1 var. Dolayısıyla 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Şimdi basit kesirlere ayırarak Laplace ters dönüşümü alma. Şimdi eğer biraz önceki yapmış olduğumuz örnekler gibi verilen S'ye bağlı fonksiyon basit bir şekilde çözümlenemiyorsa basit kesirlere ayırmak da bir çözüm olabiliyor. Şimdi basit kesirlere ayırmanın bazı işte kuralları var. Şimdi bunlardan ilkinde eğer payda da birinci dereceden çarpan varsa, yani yukarısını bir polinom, S'ye bağlı bir polinom düşünelim. Aşağıda S artı M, S artı N, yani birinci dereceden çarpan varsa bu durumda biz bunu A bölü S artı M artı B bölü S artı N şeklinde yazıp buradan A'yı ve B'yi çözmemiz gerekiyor, bulmamız gerekiyor. Bunu da nasıl buluyoruz? Dolayısıyla A ile S artı N'yi çarpacağız. B ile de S artı M'yi çarpacağız. A çarpı S artı N artı B çarpı S artı M. Bu işlemleri yapacak olursak eğer AS artı AN artı BS artı BM. Bu neye eşit olacaktır? Şuna eşit olacaktır. AS artı B'ye. Çünkü paydalar aynı. Dolayısıyla payların birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla iki polinom birbirine eşitse benzer dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olması gerekiyor. Şu ifadeyi de düzenleyecek olursak eğer A artı B çarpı S artı AN artı BM. Bu buna eşitse bakın şu maviler birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla A artı B A'ya eşit olacak. AN artı BM de B'ye eşit olacak. Buradan AB'yi çözüp Şu yapıyı oluşturduktan sonra ters dönüşümü almak çok daha kolay olacaktır. Şöyle bir örnek yapalım. S bölü S kare eksi 5S artı 6'nın ters dönüşümü nedir? Şimdi S bölü S kare eksi 5S artı 6. Şimdi burada aşağıda ne var? Bu S eksi 2 ile S eksi 3'ün çarpımına eşittir. Çarpandan ayırdığımız zaman. Dolayısıyla bunu biz A bölü S eksi 2 artı B bölü S eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Şimdi dolayısıyla yukarıda burada S var. Dolayısıyla bunu da şöyle yazalım. 1 çarpı S artı 0. Şunun yerine 1 artı S artı 0 eşittir. A ile S eksi 3'ü çarpacağız. B ile de S eksi 2'yi çarpacağız. Düzenlediğimiz zaman S'in katsayısı A artı B, sabitlerim ise eksi 3A eksi 2B çıkıyor. Demek ki şu A artı B'nin 1'e eşit olması gerekiyor. Eksi 3A eksi 2B'nin de 0 eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla A artı B eşittir 1, eksi 3A eksi 2B eşittir 0. Buradan yukarıyı 2 ile çarpacak olursak eğer, dolayısıyla B'ler gider. Eksi A eşittir 2. Buradan A eşittir eksi 2 çıkar. A yerine eksi 2 koyduğumuz zaman B de 3 çıkacaktır. Dolayısıyla bizim Laplace dönüşümümüz, ters dönüşümümüz, yani Fs fonksiyonumuz şu şekilde dönmüş oldu. Eksi 2 bölü S eksi 2 artı 3 bölü S eksi 3. Şimdi artık bunu tanıyoruz. Nedir? S eksi 2. Yani dolayısıyla burada bir kere E üzeri AT var. E üzeri AT ile çarpılmış halde ve sabit fonksiyon. Eksi 2 çarpı E üzeri 2t. Yani şu ifadenin ters Laplace'ı eksi 2 çarpı E üzeri 2t. Yine aynı şekilde burada da sabit bir fonksiyon. 3 çarpı E üzeri 3t. Burada dilerseniz E üzeri 2t parantezini alıp şu şekilde de yazabilirsiniz. Peki paydada ikinci dereceden çarpan varsa, yani şu şekilde yukarıda bir polinom şeklinde S'ye bağlı bir yapı var. Aşağıda da S kare artı M çarpı S artı N. Bu durumda basit kesirlere nasıl ayırıyoruz? Bir kere S kare artı M ikinci dereceden olduğu için dolayısıyla bunun yukarıda paya birinci dereceden bir polinom gelmeli. Yani AS artı B şeklinde olmalı. Artı bu birinci dereceden olduğu için S artı N yukarısı C olacaktır. Şimdi burada da A'yı, B'yi ve C'yi çözmemiz gerekiyor. Dolayısıyla paydaları işlediğimiz zaman yani AS artı B ile S artı N'yi çarpıyoruz. S kare artı M ile de C'yi çarpıyoruz. Düzenleyip PS'ye yani şuradaki şu polinoma eşitlediğimiz zaman buradan benzer dereceli terimlerin katsayılarını birbirine eşitleyip bir denklem sistemi kuruyoruz ve oradan A, B, C'yi çözüyoruz. Şimdi bir örnek yapalım.
S artı 2 bölü s küp artı 4s'in ters Laplace dönüşümünü bulalım. Şimdi s kare s artı 2 bölü s küp artı 4s. Şimdi bunu biz nasıl yazabiliriz? Şurada s parantezini aldığımız zaman bakın s kare artı 4. Dolayısıyla burada bakın ikinci dereceden bir ifade var. Burada birinci dereceden. Dolayısıyla biz bunu nasıl yazabiliriz? A bölü S artı BS artı C bölü S kare artı 4. Şimdi A ile S kare artı 4'ü çarpacağız. S ile de BS artı C'yi çarpacağız ve S artı 2'ye eşitleyeceğiz. Yani S artı 2 eşittir A çarpı S kare artı 4 artı S çarpı BS artı C. Düzenleyecek olursak eğer A artı B çarpı S kare artı CS artı 4A. S kare sol tarafta olmadığı için dolayısıyla A artı B 0 eşit olmak zorunda. C, S'in başında C var. Burada S'in başında 1 var. Dolayısıyla C 1'e eşit. 4A da 2'ye eşit olmak zorunda. Yani A artı B 0, C eşittir 1, 4A da 2. Buradan A 1 bölü 2, B eksi 1 bölü 2, C de 1 çıkıyor. Dolayısıyla şu yapı Laplace eksi 1, 1 bölü 2 S artı eksi 1 bölü 2 S artı 1 bölü S kare artı 4. Şimdi şu yapıyı tanıyoruz. Fakat bu yapı halen daha ilk etapta şey değil. Bildiğimiz kurallara benzemiyor. Biraz daha üzerinde oynamamız gerekiyor. Şimdi 1 bölü 2 bölü S artı eksi 1 bölü 2 S artı 1 bölü S kare artı 1. Şimdi şunu da bakın şu şekilde ayırıyorum. S, eksi 1 bölü 2 S bölü S kare artı 4 artı 1 bölü S kare artı 4. Bakın bu şekilde ayırdığım zaman artık bildiğimiz bir yapıya döndü. Dolayısıyla şunun Laplace dönüşümü, ters Laplace dönüşümü, şu ifadenin ters Laplace dönüşümü 1 bölü 2 bölü S. Bu nereden gelecek? 1 bölü 2'den gelecek. 1 bölü 2'nin Laplace dönüşümü 1 bölü 2 bölü S'tir. Eksi 1 bölü 2 S bölü S kare artı 4. Dolayısıyla burada bir kosinüs var. Dolayısıyla kosinüsün içinde burada 2'nin karesi olduğu için kosinüs 2t. Fakat başında da bir eksi 1 bölü 2 var. Dolayısıyla eksi 1 bölü 2 çarpı kosinüs 2t. Bakın burada da sinüsün Laplace dönüşümü. Yine burası 2, sinüsün içinde 2 var. Dolayısıyla sinüs 2t. Fakat onu da 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Çünkü sinüste şurası 2'nin karesi. Dolayısıyla yukarıda da 2 olmalı. Yukarıda 2 olmadığı için 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. 1 bölü 2 parantezini alıp şu şekilde de yazabiliriz.
Şimdi bir de paydada tam kare veya tam küp gibi çarpan varsa, yani yukarıda bir polinom bölü s artı m'nin n'inci kuvveti. Bu durumda bunu biz basit kesirle şu şekilde ayırıyoruz. A1 bölü s artı m artı A2 bölü s artı m'in karesi artı nokta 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 artı AM bölü s artı m'nin n'inci kuvveti. Dolayısıyla burada yine aynı şekilde paydaları eşitleyip şu ifadeyi bulup bu PS'yi eşitleyip bütün bu A1'den AN'e kadar ki bu sayıları bulmamız gerekiyor ve bu denklem sistemini çözmemiz gerekiyor. Şöyle bir örnek yapalım. S artı 2 bölü S artı 1 çarpı S eksi 1'in karesi. Şimdi bunun Laplace ters dönüşümünü yapacağız. Tabi burada bir yöntem daha var. Onu da uygulayabiliriz ama şimdilik şu şekilde çözelim. Şimdi S artı 2 bölü S artı 1 çarpı S eksi 1'in karesi. Şimdi bakın burada birinci dereceden bir ifade var. Dolayısıyla A bölü S artı 1. Bakın burada S eksi 1'in tam karesi var. S eksi 1'in tam karesi olduğu için B bölü S eksi 1 artı C bölü S eksi 1'in karesi şeklinde. Basit kesirlere ayırıyoruz. Şimdi buradaki bu A, B, C'yi bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla şunun altına ne gelmesi gerekiyor? S eksi 1'in karesi. Buraya ne gelmesi gerekiyor? S artı 1 çarpı S eksi 1. Buraya da S artı 1. Şimdi bunları yapacak olursak eğer bu işlemleri A çarpı S eksi 1'in karesi artı B çarpı S artı 1 çarpı S eksi 1 artı C çarpı S artı 1. Bütün bu işlemlerin S artı 2'ye eşit olması gerekiyor. Şimdi bu işlemleri yapalım. S kare eksi 2S artı 1 şurası. Dolayısıyla AS kare AS kare eksi 2AS artı A. Şurası S kare eksi 1'dir. Dolayısıyla BS kare eksi B artı CS artı C. Şimdi burada aynı dereceli ifadeleri bir araya getirecek olursak eğer S karenin katsayısı A artı B, S'in katsayısı eksi 2A artı C ve sabit sayımız da A eksi B artı C oluyor. Şimdi bütün bu ifadenin S artı 2'ye eşit olması gerekiyor. S artı 2'de de S karenin katsayısı 0'dır. Dolayısıyla 0 çarpı S kare artı 1 çarpı S artı 2. Şu aynı renkli olan ifadeler birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla A artı B 0, eksi 2A artı C 1, A eksi B artı C de 2. Şimdi bu üç tane denklemi taraf tarafa toplayacak olursak eğer ne olur? Bakın AA, 2A, eksi 2A. A'lar gider. B'ler de gider. Dolayısıyla 2C gelir. 2C eşittir 3. Buradan C 3 bölü 2 çıkıyor. C 3 bölü 2 çıkınca buradan Şuraya 3 bölü 2 yazarsak eğer, bakın şuraya 3 bölü 2 yazarsak bu tarafa geçtiği zaman burada 1 bölü 2 kalır. Burada a artı b 0, a eksi b de 1 bölü 2. Dolayısıyla 2a 1 bölü 2, a da 1 bölü 4 çıkar. Dolayısıyla b de onun eksilisine eşit. Birinci denklemde gözüküyor. B de eksi 1 bölü 4. Dolayısıyla şimdi ifademiz şu hale dönmüş oldu. A, B, bir dakika. A, B, C, evet. C 3 bölü 2, A 1 bölü 4, B de eksi 1 bölü 4. Şimdi dolayısıyla bakın bunların hepsi bildiğimiz Laplace dönüşümlerine karşılık geliyor. 1 bölü S artı 1. 1 bölü S artı 1. 1'in Laplace dönüşümü 1 bölü S'ti. Dolayısıyla S artı 1 gelmiş. Demek ki E üzeri eksi T ile çarpılmış hali. Yani 1 bölü 4 çarpı E üzeri eksi T. S eksi 1. S eksi 1 olduğuna göre E üzeri T gelmiş olmalı. E üzeri T. Aynı zamanda 1 bölü S yerine, yani 1 bölü S olduğu için de 1'in Laplace dönüşümü olacaktır. Katsayısı da eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 4 çarpı E üzeri T. S eksi 1'in karesi. 1 bölü S karenin Laplace nereden geliyordu? T'nin Laplace dönüşümü 1 bölü S kareydi. Dolayısıyla S eksi 1 gelmiş. Demek ki E üzeri T ile çarpılmış. Katsayı da 3 bölü 2. Evet. Bu şekilde S'ye bağlı Fs fonksiyonu verildiği zaman temel Laplace dönüşüm kurallarını biliyorsak buradan ters Laplace kurallarını uygulayarak ft fonksiyonuna, yani t'ye bağlı ft fonksiyonuna ulaşabiliyoruz. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.